Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınıza çıkabilecek güzel bir soruyu çözeceğiz. Bu şekil çevre uzunlukları 26 santim olan 4 eş dikdörtgenin birleşmesiyle oluşmuştur. Bir ip bir numaralı yönde şeklin etrafında sarılırsa B noktasına kadar gelmekteymiş. 2 numaralı yönde sarılırsa D noktasına gelmekteymiş. Buna göre bu dikdörtgenlerden herhangi birinin uzun kenarı kaç santimdir? Evet, önce bu dikdörtgenin uzun ve kısa kenarına birer isim verelim. Kısa kenarına x dersek uzun kenarına da y diyelim. Karşılıklı kenarlar eş olduğu için aynen böyle olur. Buradan çevresi 26 santim olarak belirtilmiş. 2x artı 2y eşittir 26 santim. Her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar x artı y eşittir 13 santim olur. Evet, buradan ipimizi sarmaya başlayalım. Bir yönde sararsak A noktasına buradan isim verelim. Uzun kenar olduğu için burası y olur. Burası x. Burası A'ya kadar y olur. Buradan y artı x artı y artı, burada da 2 santim belirtilmiş. B noktasına kadar geliyor. Artı 2. İpin uzunluğu değişmeyeceği için aynı ip diğer denklemde de birbirine eşit olur. Buradan da x, x, y, bunu da yazalım yerine. X artı x artı y artı, burada da 5 santim belirtilmiş. 2y artı x artı 2 eşittir 2x artı y artı 5. Buradan x karşıya eksi olarak gider. Y de karşıya eksi olarak gider. Ve oluşan yeni denklemimiz y artı 2 eşittir x artı 5. 5'i de karşıya eksi olarak atalım. Y eksi 3 eşittir x olur. Bu yukarıdaki denklemde x artı y eşittir 13 santim bulmuştuk. Burada x yerine y eksi 3 yazalım. Y artı y eksi 3 eşittir 13 santim. 2y 3'ü de karşıya atalım. Eşittir 16. Y'miz 8 santim olarak bulunur.